Mastercam 2026 yeniliklerini anlatmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz Mastercam aynı zamanda bir CAD programı, CAD/CAM yazılımı. Burada görmüş olduğunuz bir parça var, tasarlanmış bir parça var. Bu parçanın üst tarafı ile alt tarafının birleşiminin nasıl yapıldığını gösterelim 2026'da. Şu diğer katmanı açtım. Oradaki görüntüyü şöyle görünür tam seçilebilir hale getirelim. Biliyorsunuz tasarım, solid, katı modelleme, yüzey modelleme, tel kafes var. Yüzey modellemede loft. Loft komutundaki yenilikleri anlatacağız. Bakın burada şu an böyle bir seçim yaptım. 3 profili seçiyorum. Bu tarafa doğru seçildi bu. Bunu seçtim. Bu tarafa alabilir. Aşağıdakini de farklı bir yöne seçiyorum. Bu tarafa. Bakın yönler farklı. Tamama bastım. Şunları kaldırdığımda bakın bu şekilde böyle yönler farklı olduğu için yüzeyleri büzdü. Align Chain Direction Constantly diyoruz. Burada zincir yönlerini eşleştir diyor. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde eşleştirdi. Bakın bu yön sağ tarafa, bu da sağ tarafa, bu sol tarafa fark etmiyor. Yani bu opsiyonu kullandığımız anda 2026'da bunu otomatik olarak düzeltti. Sonra yine başka bir şey var. Bakın burası dik iniyor alt ve üst yüzeye. Şu bunları da eşleştir diyorum. İlk ve sonuncu zincire tanjant olarak, teğet olarak. Bakın onları teğet yaptı. Kaldırıyorum. Düzken tekrar basıyorum. Teğet yaptı. Yani birinci profile ve ikinci profile teğet yaptı. Bu da yine 2026'nın yeniliklerinde. Dinamik sinkronizasyon yapıyorum. Seçtim bakın. Bunu eşit ark boylarıyla yaptı. Şunu seçiyorum. Minimum mesafeyle yaptı bakın. Değiştiriyor. Bunu eşit farkları görüyorsunuz. Tekrar bakın bu mavi kısma. Bunu seçtim. Minimum distance. Bir de düzlemsel kesit var. Bu tabii kapalı olması lazım. Onu da seçebiliyorum. Bunun dışında curve ekleyebiliyorum. Yani araya bir eğri ekleyebilirim. Onu da nasıl yapalım? Burada şu an level 5'te iki tane eğri var. Bastım. Şu eğriler. Bunları ekleyebiliyorum. Yüzeye geçtim. Şuradan eğri ekle diyorum. İstersek önce bir tane ekleyelim. Eğri ekledim. Şimdi bu eğriye göre yaptı. Bakın bu eğriye göre yaptı. Bir tane daha ekleyebiliyorum. Geldim. Bunu da ekledim. Şimdi de bu eğriye göre yaptı. Yani gördüğünüz gibi Mastercam 2026'da modelleme çok hızlı, çok daha gelişmiş, avantajlı komutlarla rahatlıkla yapılıyor. Bunu istersek bakın first ilkine göre yapsın. İlkine göre yaptı. Kaldırdığımda ikinciye göre yapıyor. İkinci eğriye göre. Evet. Dediğim gibi Mastercam CAD kısmında 2026'da oldukça fazla yenilikler var. Şu an bunlardan bir tanesi de yüzey modellemedeki loft.